Herkese merhaba, ben Yavuz Bolat. Birinci geleneksel uluslararası Yavuz Bolat fan buluşmasına hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
<laughs> Sen de kendini tanıt istersen.
Ben Yunus Emre Aydın.
Ne haber bro? Ne yapıyorsun burada?
Fan buluşması için geldim. Seni görmek için geldim. Tanışmak için geldim.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Yunus Emre bana YouTube'dan yazdı. İlk yorum yazdı. Ben dalga geçiyor sandım. Abi fan buluşması ne zaman <laughs> diye yazdı. Sonra baktım ciddi gerçekten.
Evet, Instagram'dan yazınca ciddi olduğunu anladı.
Aynen. Instagram'dan da yazdı. O da Erbaa'da yaşıyormuş. Şimdi buluştuk bugün Erbaa Parkvadi'de. Hem muhabbet ediyoruz hem de yeni aldığımız kablosuz wireless mikrofonları deniyoruz.
Evet.
Bakalım nasıl çıkacak sesler.
Hani iyi ama şartlar denemek için.
Çok uygun değil, evet.
Evet.
Rüzgar yok, gürültü yok çok fazla.
Evet.
Eksi 12 desibel diye bir ayarı var bunun, default ayarları. Ben en çok onu merak ediyorum. Eksi 12'de nasıl çıkacak? Kurguda murguda nasıl olacak?
Hmm.
Göreceğiz bakalım. Biraz sonra şeye gideriz olmadı tekrar denemek için. Ama şimdi muhabbetimizi yapalım. Burası Erbaa Parkvadi. Bisikletle geldik ikimiz de. Yunus Emre de bisiklet sürüyor. Tur videolarını görmüş. Aslında benim kardeşimin de arkadaşı Raso'nun ama internetten rastgele görmüş. Değil mi Yunus Emre?
Evet. Evet.
YouTube'da mı gördün ilk? Hatırlıyor musun?
YouTube'da. Evet.
YouTube'da. Süper ya. Demek ki senin takip ettiğin şeyler ana sayfana düşürdü. Öyle mi oldu ilk?
Evet. Yani mesela genelde bisikletle ilgili videolar, kamp videoları, tur videolarını takip ediyordum. İşte seni de gördüm, abone oldum ama izlemedim. Dedim cebimde dursun, ileride canım sıkıldığında izlenecek bir şeyim olsun dedim. Yani sürekli bir hafta bekleyip diğer videoyu izlemektense biraz biriktirip de izlemek daha zevk veriyor bana.
<laughs> Eyvallah. Aa, sıkıyor yani sürekli beklemek. Mesela haftada 2-3 video atıyoruz biz normalde.
Ama işte sen biraz anormal atıyorsun 2-3 hafta. Bazıları bir hafta, her cuma 6'dan sonra atıyor, bir hafta bekletiyor. Yani onu bilmiyorum, beklemek biraz beni sıktı. Sıkıyor yani.
Sen canın istediğinde sürekli arka arkaya izlemek istiyorsun.
Ha evet yani. Yani çünkü mesela videoların 15-20 dakika değil mi?
Vay be.
Ama mesela benim bir saat böyle boş boş vaktim olmasını ya da boş durmayı çok seviyorum.
İzlemek istiyorsun.
Yani şu an en çok sevdiğim şey kimse bana hiçbir şey demesin.
Kafa dağıtıyor.
Evet.
Süper. Nasıl videolar genelde?
Yani başlangıç olarak çok güzel. Mükemmel. Ben yani hele bir kamerayla bunları başarman ya da bu abonelere gelmen ya da bu kalitede olman çok iyi. Yani ileriye dönük çok sponsor olmak istedim, kabul etmedi.
Ya <laughs> tek kamerayla gerçekten zor ama hiç kamerasız yapan da var.
<laughs>
Ben <laughs> yolda karşılaştığım turculardan hiç çekmeyen de var bunu.
Onlardan bizim haberimiz yok tabii ki de.
Tabii onları göremiyorsun.
Yani insan telefondan bile resim paylaşmıyorsa
Ya adam tur yapmak istiyor. Ben sadece turu yapıyorum diyor. Çekmiyorum diyor. O da ayrı bir kafa.
Evet, çok farklı.
Turu yapmakla çekmek çok ayrı konular. Şimdi turu yaparken bisiklet sürüyorsun, kamp yapıyorsun falan filan ama şimdi çekmek, işte bu elektronik aletler, kamera, şarjları, açısı, işte ayarları oldu mu olmadı mı, işte ses nasıl oldu. Bak mesela Yunus Emre hemen yazıyor videoların altına ses olmamış abi artık.
<laughs> Doğru. Mikrofonu alman gerek yazmıştım bir videoya. Çünkü yani duyamamıştık. Bayağı
Şimdi bunlar teknik konular, çok detay konular. İnsanlar bununla uğraşmak istemiyor. Diyor ki ben turumu yaparım, kafamı yaşarım, keyfime bakarım diyor. Ha bunu tek kamerayla yaptım ben. Bunu 3 kamerayla yapan da var. Tabii bunlar hep
maliyet.
finansal konular.
Evet, doğru.
Bu arada katıl butonu açıldı kanalın.
Evet.
İsteyenler katıl butonuyla kanala destek olabilir. Sponsor olmak isteyenler de her zaman kapımız açık. Değil mi Yunus Emre?
Evet abi. Ben de Instagram ve Twitter'dan takip ediyorum. Kanala da sponsor olmak istediğimi söyledim Yavuz abiye.
<laughs> Eyvallah kardeşim, düşünmen yeter.
Düşünüyoruz abi seni. Bir Erbaalı biri olarak ilerlemeni gönülden istiyorum.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Erbaalılar bu konuda çok hassas değiller gerçi. Bu hassasiyetim benim gerçekten gözlerimi yaşarttı.
Öyle mi?
Ya hiç kimsenin umurunda değil.
<laughs> Doğru olabilir. Evet.
Ben ya buralarda biliyorsun çok bisiklet kültürü yok ya.
Evet.
İnsanlar çok sallamıyor yani böyle şeyler.
Çok fenomen de çıkmadı yani şu an Erbaa'dan.
<laughs> Erbaa, neden Erbaa'nın bir fenomeni olmasın?
Düşünürsek. Neden yani? Neden?
Yani çok biz fenomenlik iddiasında değiliz tabii, öyle fenomen kafasında değil. Biraz hobi, biraz eğlence, biraz da böyle amatör ruhla yaşıyoruz bu işi ama
Ama bir işe girdiysen orada yükselmek, iyi olmanı isterim.
ya tabii kanalın öne çıkması, yani ben mesela şu anda turun sonuna doğru geliyorum YouTube'da. Çok istediğimiz yerlerde değil. O yüzden kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalın ön plana çıkması için.
Genelde ben de yani saçma da olsa bir yorum atmaya çalışıyorum. Yani takılmaya çalışıyorum.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
İşte şu eksik, şunu al, şu.
Onlar çok önemli biliyor musun? Yani YouTube algoritması diye bir şey var.
Evet, çok. Evet.
Herkes sabah akşam bunun üzerine kafa yoruyor. Kanalın ön plana çıkması, daha çok gösterime girmesi abone sayısını, gösterimini veya para kazanmasını çok etkiliyor.
Evet, doğru.
Peki turla ilgili merak ettiğim bir şey varsa sor.
Turla ilgili mi? Yani hiç hep dışarıda kalmaya odaklanmışsın. Hiç bugün de otelde kalayım ya de demedin.
Demedim. Demedim.
Zaten videolardan da belli oluyor demediğin.
Ya demedim çünkü otelde kalarak o ayrı bir konsept. Gidip bir otelde kalmak tabii rahat, lüks şey ama şimdi bunun olayı az parayla çok yer gezmek. Bu işin ruhu bu.
Evet.
Turun, bisikletli turun. O yüzden bu ruha uygun davranmaya ben hareket ettim. Zorunlu olmadıkça da yani evde bile kalmak istemedim. Çünkü bir yerden sonra alışıyorsun zaten dışarıda açık havada yatmaya. Kapalı alan boğmaya başlıyor. Ben hatta geldim burada turdan sonra ilk birkaç gün bayağı evde bunaldım yani.
Balkonda mı yattın yoksa?
<laughs> Yok, yok, yok.
Sizin balkon biraz geniş herhalde.
Balkonda yatmadım ama eve yattığımda bir tuhaf hissettim.
Hmm,
Yani çünkü alışıyorsun bir yerden sonra açık havada uyumaya. Bakıyorsun duvarlar falan var. Garip geliyor yani.
doğru.
Sen ne sıklıkla bisiklet sürüyorsun Erbaa'da?
Ben genelde yazın yaz tatilinde başlıyorum. Soğukta bir iki defa denedim. Baktım buralarım çatladı ya da yüzüm çok zor.
Soğukta zor oluyor zaten.
Yani zevk vermediğini fark ettiğimde bırakıyorum yani. Ama yazın hava güzel olunca genelde çıkıyorum.
Kamp var mı sende?
Kamp yok.
Düşünüyor musun?
Kamp düşünüyorum. Ben de sponsor arıyorum. O zaman şu an düşündüm kamp.
<laughs>
Yani çünkü bak tamam ben de düşünüyorum ama çadıra bakıyorum yani hani bunların malzemesi serme şeyleri ne diyorlar abi?
Maliyet.
Altına sermeye.
Mat.
Matları işte bunlar hepsi çok maliyetli oluyor ya. Yani gerçekten de. Bir de iyisini almak istiyorsun. Ben kötüsüne para vermek istemeyen bir şeyim. Kişiyim yani. Kişiliğim öyle bayağı araştırıyorum. Bilmiyorum. Yani çok bakınca sepete ekleyince dur yani onaylayamıyorum yani. Yani çok şey.
Evet.
Yani bir de sürekli gideceğim gibi gelmiyor. Yani tek başına sürekli devam ettireceğim bir şey değil. Yani sürekli bir arkadaş ortamında gideceğime emin olsam alınır ve yapılır. Ben ama şey
Ya tabii planlama aşaması genelde en zor aşama oluyor bu işte.
evet.
Peki ben sana bir soru sorabilir miyim?
Buyur abi.
<laughs> Bu bir fan buluşmasıysa diğer fanlar nerede?
Şu anda Gençlik Festivali olduğu için büyük ihtimal büyük kitlen o taraftadır.
Festivale gittiler. Benim kitle hep orada kaldı.
Aynen. Biz kafamız daha rahat olsun.
<laughs> Aynen.
Hem mikrofonları deneyelim diye buraya geldik. Yoksa buralar yani diğer konser veren kişiye ayıp olabilir.
Aynen. Doğru. Biz onlara o tarafa mı yönlendik? Gelenleri de o tarafa gönderdin herhalde.
Yani sosyal medyada da duyurmadık aslında bu fan buluşmasını.
<laughs> Doğru, duyurulma. Duyurulsa
Abi duyurulsa zaten ben şimdi şu an tarih 20 Haziran Erbaa'nın Gençlik Festivali başladı.
kimler gelirdi kimler?
Buraya gelen sanatçıya da ayıp olur diye Yavuz abi düşünerek.
Doğru, ayıp olmasın şimdi misafir.
Doğru. Evet, ona da bir bütçe ayırmıştır belediye kesin.
<laughs>
Abi mesela bisiklet kullanınca çok sıvı tüketiyorsun ya. Yani su ihtiyacı nasıl oluyor?
Evet.
Hani her yerde market ya da bir akarsu ya da çeşme bulamıyorsun.
Ya bulamıyorsun.
Yani bulsan da bile o su çok hani dağ suları gibi serin olmuyor. Yani tatlı kaliteli olmuyor yani. Alsan da o sana yük oluyor. Onu nasıl hallediyorsun?
Ya şöyle, şimdi termos matara var burada. Tur sırasında mutlaka bunlardan kullanmak gerekiyor. Çünkü plastik mataralar cacık gibi yapıyor suyu 10 dakika sonra, hele yazın yapılan turda.
Hmm.
O yüzden mecburen bundan alıyorsun. Yolda da artık benzinlik, çeşme, işte neresi denk gelirse bulabildiğin en soğuk suyu alıyorsun. İdare ettiği kadar götürüyorsun. Susuz kaldığın oluyor mesela. Sinop'ta bayağı bir susuz kaldık, bir eve daldığım oldu.
Ha.
Hatırlarsan Sinop videosunda.
Mesela bir de aklıma şey geldi. Yani bir kapısını çalıp yani bir şeyler istediğin oluyor. Oldu mu?
Yok, olmadı. <laughs> Davet eden çok oluyor.
Yani şekerim düştü, çok şeyim, ağrı kesiciniz, dişim ağrıyor, şey başım ağrıyor.
<laughs> Yok. O kadar olmadı ya. Yok, o kadar olmadı.
Ya da düştüm, yaralandım bir şeyiniz var mı?
<laughs> Yok, o kadar olmadı. En fazla şey oldu işte, yağmurda falan kaldığımda işte camilere falan, mesela Balıkesir'de, işte Fethiye'de gittim veya Kastamonu'da da gittim.
Ha.
Ki orada özellikle çadır su geçirmez değildi. Ama hiç aç kaldım, susuz kaldım diye böyle bir kere işte Sinop'ta susuz kalıp bir evden su istedim. Onun dışında bir şey istemedim.
Anladım. Peki Carraro'dan memnun musun? Dağ bisikletiyle tur yapıyorsun. Yani
Valla bro, ben Carraro'dan genel olarak memnunum. Muhlis Bey var. Muhlis Dilmaç. Carraro'nun üretim müdürü. Ona da buradan selam olsun. Çok bisiklet talebim oldu. Tur bisikleti. Bu aslında bir tur bisikleti değil.
evet.
Dağ bisikletiydi. Ben dağ bisikletini, aynen dağ bisikletinin maşası vesaire bütün her şeyle bir dağ bisikleti.
Tekerleklerim bile değişmiş yani dağ bisikleti için.
Tur bisikletleri çok daha farklı oluyor. İşte maşa sistemi, arkadaki sepet sistemleri, işte matara koymak için yerleri vesaire, her şey farklı oluyor.
Evet. Şu an ikinci matarayı koymak için ayrı bir şey alman lazım değil mi?
Aynen, yer yok. Matara, ikinci matara olmuyor mesela buna.
Evet.
Ama maliyet, ben bunu karşılayamadım. Sponsorluk da edinemedim Carraro'dan. Carraro'dan memnunum aslında. Beni götürdü yani, 4000 kilometre yol yaptım. Memnunum ama tur bisikleti olsaydı tabii daha iyi olurdu benim için. Bakalım inşallah bir gün Carraro'nun tur bisikletinde deneriz.
<laughs> Evet, olabilir.
Gerçekten şeyi çok merak ediyorum ama gerçek bir tur bisikletiyle nasıl olur? Onu da merak ediyorum. Çünkü mesela Hülya ile karşılaştım. Hülya diye bir bisikletçi Kaş'ta. Onda mesela Giant'ın bir tur bisikleti vardı. Çok fark var ya. Yani rahatlık, kullanım gerçekten çok farklı.
Harbi mi ya? Yani ne bileyim ben de düşünüyorum tekerlekler hadi boyutu fark edebilir uzun yolda ya da asfaltta.
Ya çok farklı.
Daha ben bilmiyorum. Tabii bana da yollamaları lazım o zaman ben de bu farkı anlamam için.
<laughs>
Tabii bu şaka yapıyorum. <laughs> Neyse Yavuz abi sen sana yollasınlar bana dersin.
Evet, Carraro'su. <laughs> Eyvallah bro. Bana gönderirse ben sana zaten mutlaka bir turda veririm bro. Tura çıkınca benimkini <laughs> alırsın.
Eyvallah sağ ol.
Yunus Emre sağ olsun tam buluştuğumuz yerde, bizim evin orada buluştuk. Bana bir hediye getirmiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Neydi hediye tam olarak?
Rica ederim.
Söyler misin? Buradan paylaş.
Şapka almıştım. Ben şapka takmayı seviyorum ve de kampta da şey ya da turda da ihtiyacı olacağını düşünmüştüm.
Vay, eyvallah kardeşim benim.
Yani aynısından kendime de aldım. Çok beğendim.
Eyvallah.
Beğenerek aldım.
Açamadım, eve gidince açacağım, hemen bakacağım. Çok teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah.
Rica ederim abicim. Güle güle kullan.
Eyvallah, sağ olasın.
Ama bize de yapabilir mi kameranın önünde?
Kızlara yapıyor.
Abi kurabiye falan.
Kız taklidi yaparsak belki yapar.
Tipe bak. Susamış mı?
Yoruldu ya. Kızlarla çok oynadı biraz önce. Hadi hayırlı günler.
Sağ olun.
İyi günler, eyvallah.
Abi çok güzel yerler gezdin. Yani biz de takip ettik ama en beğendiğin, yani bir bisikletçi için hem kamp olsun, hem bisiklet yolu olsun, hem insanları olsun, esnafı olsun.
En güzel.
Bunlar çok önemli bence ya. Bir esnafın dışarıdan gelen bir turiste yaklaşması.
Ama çok hepsi. <laughs> Bro hepsi farklı farklı sorular bunların.
Evet. Yani ama sen oradan hepsine bir şey al.
<laughs> Şimdi turcu için başka, bisikletçi için başka, kampçı için başka. Şimdi
Mesela kamp konusunda en rahat şehir şu dedin ya da insanlık olarak şu dedin. Çok yardımcı oldular.
benim en çok beğendiğim hepsi başka başka bunların.
Mesela doğa olsun, manzara olsun.
<laughs> Başlık başlık gidelim. Bisiklet için. Bak bisiklet için en güzel yer Marmaris. Doğa olarak da Marmaris. Hisarönü. Kamp için mesela son videolardan birinde o vardı. Hisarönü'nde kamp muhteşem.
Hmm,
Yani deniz, doğa, hem yani deniz muhteşem, hem doğa muhteşem. Kamp da mükemmel oldu orada. Yani düşün, burada oturdum, karşımda bir tekne var, bir sandal var falan filan, acayip bir ortam.
çok iyi.
Ama en çok nereyi beğendim? En çok beğendiğim yer Bodrum'u beğendim. Mesela Bodrum'da da kamp muhteşemdi, Yalıkavak'ta.
Hmm. Mesela turistik yerlere turistler gidiyor. Bir otel maliyet işte bayağı bir şey para ayırıyorlar ama kampçılara nasıl yaklaşıyorlar acaba? Oradaki şehir.
Kampçılara ucube gibi <laughs> yaklaşıyor.
Çünkü hani para vermiyorlar, çadırda ya da karavanda kalıyorlar.
Tabii.
Yani o insanın onlara bakış açısı nasıl ya?
Şöyle ucube gibi bakıyorlar. Görmek istemiyorlar. Beleş tatil yapıyorlar mantığıyla yaklaşıyorlar ama mesela Adrasan, Olimpos gibi yerlerde biraz daha sempatik yaklaşılıyor kampçılara, işte turculara.
Beleş. Hmm.
Yani tavsiyem böyle bir tur düşünüyorsanız motosikletle, bisikletle, karavanla sezonun dışında bir tatil daha mantıklı. Yani sezonda Temmuz'un, Ağustos'un ortasında değil de benim gibi hani Eylül sonu, Ekim başı gidersen daha güzel olur.
Hı hı.
Zaten ben gittiğimde bölgeyi bilen herkes şunu söyledi. Ya en güzel zamanında gidiyorsun.
Evet.
Bravo dedi.
Birkaç videonda denk geldik o şeyine, değil mi? Herkes söylemişti.
Çünkü ben nereye gitsem mesela Ayvalık'a gittim, en merkezi yerinde kaldım. Bodrum'a gittim, en merkezi yerde kaldım. Yani sezonda oralarda iğne atsan yere düşmüyor. Öyle yerler yani.
Hmm, evet. Ayakkabım parçalandı ya. O nasıl oldu ben anlayamadım.
<laughs>
Sürekli sürekli böyle yani bükülüp ha dandik olduğu için mi?
Dandik olduğu için parçalandı bence. Evet. Bence de.
Ben,
Kalitesi yetersizdi. Ama
yani orkit morkit kullandın abin yani nasıl bir içlik bulamadım ben anlayamadım ya o kadar büyük yerlerde.
ya çok fazla performans yapıyorsun. Bir de sürekli aynı ayakkabıyı kullanıyorsun. Dayanıksız olunca paramparça oluyor.
Hmm, evet.
İki ayakkabı pert ettim ya turda.
İki tane de çadır pert ettin değil mi?
Aynen. Çadır pert etmedim canım.
Birisini değiştirdin.
Birini değiştirdim.
Birisi değiştirmeye gittin de değiştirmedi ya.
Şöyle bir kaza oldu. Antalya'da oldu. Adrasan'da gece uyandığımda çadırın dışındaydım. Böyle bir işte taş Vesaire vardı çadırın çevresinde. Ayağım kaydı. Çadırı bir tuttum. Çadır paramparça oldu.
Allah Allah.
Poli kırıldı.
Ha.
Gece karanlığında Adrasan'da poli tamir ettim. Sonra da Antalya'da bir tane tek bir pol alıp onu ek yaptım, tamamladım. Tek çadır kazağım o. Ama çadırı değiştirdim tabii. Su geçiren çadırı su geçirmez bir çadırla.
Bir kaza demişken hiç yolda kaza geçirdin mi?
Yolda kaza oldu evet, Samsun'da. Dağ turun başında ilk girişte. O kötü oldu.
Arabayla bir kaza olmadı değil mi?
Arabayla kaza olmadı, yok şükür.
Olsa zaten burada böyle olmazdık. Ya da fan buluşması olmazdı.
Ya şükür, <laughs> aynen, şükür olmadı ya.
<laughs>
Samsun'da köpekler saldırdı. Yola düştüm ben kendim dengemi kaybedip.
Hmm.
Böyle 4-5 köpek birden saldırdı. Orada dengemi kaybedip düştüm, yola düştüm. O da çok tehlikeli olabilirdi. Allah'tan yol sakindi.
Evet, doğru.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.